Bugün Ali Koç Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu'nda bir konuşma yaptı. Yine uzun süre ardından suskunluğunu bozdu. Önemli konuşmalar da var. Biz konuşmalarından bazı kesitler aldık. Ve onları bir ekranlara getirelim sırayla.
Lütfen üzerine konuşalım.
Ondan sonra sırayla konuşalım. Senin durmak istediğin yerde duralım. İlerlemek istediğin yerde ilerleyelim. Getirelim arkadaşlar yavaştan. Ülke sıralamasında 10. sıradayız. 20'leri gördük son 5 yıl içinde. Baktığınız zaman son 5 yılda ülke puanının 3'te 1'i Fenerbahçe'den geldi diyor Ali Koç.
Yani geçen sene bir şeyleri var.
Olympiakos'a karşı bir çeyrek finalleri var konferansta.
Çeyrek finalleri var Konferans Ligi'nde Fener'in.
Ondan önce Sevilla ile Avrupa Ligi'nde yine bir son 16'sı var.
Herhalde ikinci turda elenmişlerdi. Son 16'da elendi. Galatasaray yine bir Barcelona'ya elendi son 32'de. Doğru, Fener son yıllarda haksız sayılmaz yani hoca Sayın Başkan.
Doğru, son 32'de. Daha fazla puan topladığı aşikar, o belli.
Tabii. Yani o
Ama tabii Fenerbahçe'nin oynamış olduğu rakiplerle Galatasaray'ın oynamış olduğu rakipler arasında da birazcık
Şampiyonlar Ligi keşke, yani gönül isterdi ki Sayın Başkan burada biz hani Şampiyonlar Ligi'nde yükü alıyoruz deseydi daha güzel olurdu ama tabii o ihtimal yok.
güç farkı var.
Yani ne yazık ki. Epey oldu Şampiyonlar Ligi oynamayalı Fenerbahçe.
Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Futbola bakınca düşüncemiz iyi bir transfer geçirdik. Transfer dönemi geçirdik. Takımın başında çok değerli bir hocamız var. Yeri geldi eleştirildi, yeri geldi değersizleştirildi. Niye? Çünkü cesurca gerçekleri ifade etti. Kendisi ülkemizi tanıdıkça, alıştıkça, oyuncularımız onu daha iyi anladıkça göreceksiniz daha büyük başarılar gelecektir diyor. Ve hani hoca ile devam etme kararının doğru olduğunu söylüyor.
Eğilim de onu söyledi zaten.
Onu söyledi zaten.
Yayında da devamında da ya konuşurken dedi hocayla da bir yıl biri daha demiş herhalde.
Yayında dedi.
Ben orayı göremedim ama Sayın Başkan orada dedi biz Jose Mourinho ile bir yıl daha devam edeceğiz dedi.
Devam edeceğiz diye.
Bence mantıklı da bir hamle çünkü şöyle bir şey var. Yani eğer bu yıl Fenerbahçe başarısız olursa Jose Mourinho başarısız olmuş olacak. Ali Koç başarısız olmuş olmayacak. Zaten bu arada Sayın Başkan'ın açıklamaları içerisinde şöyle anlar var Samet. Diyor ki bir yerde biz diyor önce hakikaten ben bazı kısımları çok anlayamadım, çok da anlamlandıramadım. Bir kısımda şöyle bir örnek verdi. Ya geçen bir bilgi yarışmasında sordular dedi. Son ölen Sovyet lideri kimdir diye dedi. İzleyici, yarışmacı bilemedi onu dedi. Sonra izleyicilere sordular dedi. İzleyicilerin de %56'sı Kraliçe 2. Elizabeth dedi. Şimdi ben hani biz dedi böyle bir toplumu şey yapıyoruz dedi. Böyle bir toplumla karşı karşıyayız ve bu toplumda dedi hemen inanıyor dedi falan. Tamam mı? Burada ben Sayın Başkan'ın ne yazık ki yaşadığı topluma karşı bakışının çok fazla tepeden olduğunu düşünüyorum ve çok yanlış buluyorum. Yani şimdi eğer Ali Başkan Toplumun tamamını ya da bir stüdyoda sorulan bir soruyu bilemiyorlar diye bunun üzerinden toplumun tamamıyla ilgili bir analiz yapıyorsa bu bence çok sıkıntılı bir yaklaşım. Çok fazla tepeden bakma, çok fazla hakir görme. Yani
Ama yaşam standartları da onun birazcık yüksek ya.
tamam yaşam standartı yüksek olabilir de ya şimdi kardeşim ne yapayım o stüdyonun yarısından çoğu cahilse ne yapayım ben yani? Şimdi herkes öyle tepeden bakacak anlamı taşımaz bu. Ama 5 dakika sonra da diyor ki biz diyor milyonlarımızdan diyor bu yıl bizi anlamasını bekliyoruz diyor. En çok diyor o milyonlar bizi anlamadığı zaman zorumuza gidiyor diyor. E niye o milyonlar seni niye anlamıyormuş? Abi milyonlar işte sen başarısız olduğun için seni eleştiriyorlar diye seni anlamıyormuş. E sen hakir görüyordun o milyonları az önce. Bir dakika önce örnek verdin.
Tabii.
Hakir gördün. O topluma, o milyonlara aptal yerine koydun. Bunlar anlamıyor dedin. Hiçbir şey bilmiyorlar dedin. Bir dakika sonra hemen milyonlar bize desteklesin diyorsun. Milyonların desteklerini istiyorsun. İşte olmuyor yani. Sayın Başkan kendi konuşması içerisinde birazdan daha da getireceğiz. O kadar ya 20 dakika, 30, 40 dakika konuştuysa peş peşe çelişkilerle dolu pek çok konuşması var yani. Devam edelim.
Ya bu açıklamaları yaparken Acun Ilıcalı'nın bir metin yazıp onun doğrultusunda konuştuğunu düşünüyor musun? Mesela beraber karar vermişler midir yoksa Ali Koç kendi demeçleri üzerinden mi
Ben Sayın Başkan'ın ya muhakkak Ali Bey'le Sayın Acun Ilıcalı iletişimdedir ama metni onun hazırladığını düşünmüyorum.
destek almıştır mutlaka?
Bir süper chat var, onu oku istersen.
<clears throat> Arkadaşlar anlık olarak 1700 kişiyiz. Yavaştan yükselmeye başlıyoruz çıtırdan. Devam edelim. Yayına like atarsanız çok daha fazla kişi bizi izler ve bu da bizim sesimizin daha gür çıkmasına neden olur. Ufuk İlikçioğlu demiştik. Evet. Yusuf Çetin iyi yayınlar Bışar kardeşim. Ümit Özat denen varlık durmadan size daha önce çalıştığı kişiler laf atıyor, satılmış vesaire diyor. Neden cevap vermiyorsunuz demiş.
Duymuyorum. Duymuyorum arkadaşlar.
Vallahi, vallahi ben de duymadım.
<laughs> Duymuyorum. Vallahi ben Ümit Özat çok da severim. Hakikaten çok severim ama nerede yorum yapıyor bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani biz de tabii rekabetli olduğumuz bazı kanallar var. Onları takip ediyoruz ama yani hakikaten Ümit Özat şu anda nerede çıkıyor bilmiyorum. O yüzden eğer bir gün önüme denk gelirse bir şeyi tabii ki de bana hakaret falan ettiyse cevabını veririm. Etmez de. Ümit Özat bana hakaret falan etmez. Ama hakikaten duymuyorum. Yani yanlış anlamayın. Devam edelim. Biz gündemimize bakalım.
<clears throat> Bir sonraki açıklamaya geçelim arkadaşlar. <clears throat> Biz yapınca konuşuruz, yapacağız, edeceğiz, bekleyeceğiz yok. Biz sessiz sedasız hedefe kilitleniriz, yapınca konuşuruz. Aynı bu transfer penceresinde olduğu gibi. Şükürler olsun ki kapı kapı dolaşıp isimleri pazarlayıp bambaşka isimleri transfer etmek zorunda kalmadık. Devam edelim.
Bu konuda ama şöyle şey var. Hani Allah var. Bitiricilik konusunda geçtiğimiz seneler Ali Bey'in en önemli özelliği kararsızlıktı. Bu yıl bitiricilik konusunda iyiler.
Ama karar verme mekanizmasını pek Ali başkan yapmıyor gibi burada.
Yok sonuçta Fenerbahçe Kulübü yönetimi açısından söyleyelim.
Ondan dolayı olabilir. Tabii.
Yani Fenerbahçe Kulübü tabii Fenerbahçe Kulübü yönetimi açısından bakarsan hayır abi, adamlar çıkıyorlar çat diye kararlarını, yani Skriniar işi ben de burada yayın yaptığımda söyledim.
Ya başka bir karar vermişler. O yönde ilerliyorlar. Şahane. Burada yayınladık hep beraber ya.
Tabii. Ve yani iyi de bir çalım oldu.
Bir anda tabii.
Mesela Galatasaray açısından bakalım. Orada 300-500 bin euro vermeyeyim derken Cuesta'ya 8 milyon euro verdi. Ha bunun mantığı yok.
Tabii ki.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani kim abi Cuesta? Kim ya? Skriniar aralarında 3 yaş fark var. Ha Skriniar'la Cuesta'yı kıyaslayacak değiliz. Kimse kusura bakmasın yani.
Ya Skriniar'ın Avrupa tecrübesi şahane işte. Inter'i var, Paris Saint-Germain'i var, Şampiyonlar Ligi var.
Abi adam geldi oynuyor zaten.
İtalya'dan zaten hani Slovak milli takımı Carlos Cuesta Belçika'nın Gent takımında oynayan Kolombiyalı bir stoper.
İşte olmaz abi. Olmaz, anladın mı? 8 milyon euro da veriyor. Kötü oyuncu falan o ayrı bir şey. Ama bir Skriniar var, bir Cuesta var. Hikaye o aslına bakarsan.
Tabii.
Yani adam gitti Cuesta'yı aldı getirdi. Bunu kabul edeceksin.
Yani aslında demiş olduğun gibi 400 bin lira ödemek varken şu an 8 milyon euroluk oldun.
8 milyonluk oldun.
Bir de futbolcunun maaşı ıvırı zıvırı derken.
Tabii tabii. Skriniar'a 2-2,5 yıl 8-9 milyon 10-12 milyon maliyetle seni 2-3 sene götürürdü Skriniar abi.
Bakalım Skriniar'ı kim önermiş Fenerbahçe'ye? Onu getirelim. Devam edelim arkadaşlar. Skriniar'ı transfer ettikten sonra Talisca için diyorlar. Malum kulüp bu işi bozmak için araya girdi ve 2 milyon euro daha fazla teklif etti. Etmedim desinler, bir sürü şeyi inkar ettikleri gibi. Hem Talisca hem menajeri sözlerinde durdular. Uzun süre, uzun süre beklemelerine rağmen 93. dakikada rakibimizin sürece dahil olup çok daha yüksek teklifler vermesine rağmen itibar etti. Hem ona hem menajerine dik duruşları için teşekkür ediyorum demiş Ali Koç.
Dur. Dur. İtibar etmediler olacak orası. Onu söyleyeyim. Şimdi bu işin ben gerçeğini araştırdım.
Talisca transferini.
Talisca transferinde gerçekten de şey var mı? Galatasaray'ın hamlesi dahili var mı? Galatasaray yönetiminden bir dahil yok. Ama Gardi'nin mesajları var. Onu söyleyeyim. Yani Gardi Talisca'nın menajeriyle konuşmaya çalışıyor Galatasaray adına. Ha, Galatasaray adına böyle bir yetkilendirmesi vardır yoktur onu bilmiyorum. Ama Galatasaray yönetiminden herhangi bir talep yok. Ama Gardi'den var.